Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yurt dışına çıkış harcını internet üzerinden nasıl ödeyebiliriz bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Anlatacağımız yöntem en basit ve en geçerli yöntem. İnteraktif Vergi Dairesi sistemi üzerinden ödeme yapacağız arkadaşlar. Bu sistem üzerinden ödeme yaptığımızda hemen anında düşüm oluyor, hemen anında geçerli oluyor. Bankalarda belirli bir süre beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden buradan yapılan ödemeler en güvenilir ve en hızlı yöntem arkadaşlar. Öncelikle İnteraktif Vergi Dairesi sistemine giriş yapıyoruz. Google'a İnteraktif Vergi Dairesi yazdığınızda bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın kendi sayfasıdır arkadaşlar. Açıklama kısmına da linkini bırakacağım. Tıklayarak da ulaşabilirsiniz. İlgili sayfayı açtığınızda arkadaşlar hemen şurada harç ve değerli kağıt bedeli bölümü mevcut. Hemen ana sayfada zaten bu alan. Şuradan harç ve değerli kağıt bedeli bölümüne tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladıktan sonra burada ödeme yapabileceğiniz harçların birçoğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Hemen en üstte yurt dışı çıkış harcı ödeme bölümü mevcut. Buraya bir kere tıkladım. Bakın burada bir not zaten düşülmüş durumda. İnteraktif Vergi Dairesi üzerinden yapmanız durumunda ödemeniz elektronik ortamda Emniyet Genel Müdürlüğü'ne aktarılacağından çıkış kapısında görevli memura makbuz veya pul göstermeniz gerek bulunmamaktadır diyor. Evet, aşağı indik arkadaşlar. Burada öncelikle TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz. TC kimlik numaranızı yazdıktan sonra isim ve soy isim bölümlerini dolduruyorsunuz arkadaşlar. Eksiksiz bir şekilde iki isminiz varsa iki isminizi de içerecek şekilde yazmanız gerekiyor. Burada il ve vergi dairesi müdürlüğü seçmenizi istiyor arkadaşlar. Yurt dışına çıkış harç bedelinin iadesi gerektiği durumlarda iade yapılacağı ikametinize yakın veya iş yerinize yakın olan vergi dairesinden birini seçin diyor. Yani buradaki vergi dairesi bilgisi çok önemli değil arkadaşlar. İade durumunda sizin için önem arz ediyor. Herhangi bir tane vergi dairesini seçin. İkametinize ya da iş yerinize yakın olan vergi dairesi olsun. Daha sonra harç bedeli zaten otomatik olarak çıkıyor gördüğünüz gibi. Buradan direkt öde bölümüne basıyoruz. Evet, işlem çok basit. Gördüğünüz gibi direkt ödeme ekranı karşımıza geldi. Ödeyeceğimiz tutarı kontrol ettik. Kart bilgilerimizi giriyoruz. Kartımızın sağ alt köşesinde yazan Visa, Master, Amex, Maestro, Troy. Hangisi yazıyorsa buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra kart numarası yine kartımızın ön yüzünde yazan 16 haneli dörder dörder boşluk bırakacak şekilde yazılı olan numaradır arkadaşlar. Onu da buraya şuradaki numaratörü kullanarak yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki numaratör güvenlik amaçlı karıştırılarak gelir. Buradan kart numaranızı yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra kartın sahibinin adını soyadını buraya yazıyorsunuz. Bu arada bu kart sizin adınızda olmasına gerek yok arkadaşlar. Herhangi birinin kartıyla da ödeme yapabilirsiniz. Kart sahibinin adını soyadını da yazdıktan sonra son geçerlilik süresi diyor. Bu da kartın genelde ön yüzünde yazan 4 haneli tarihtir arkadaşlar.
0322 mesela. Mart'ın 2022 tarihine kadar geçerliyse bunu seçiyorsunuz açılır listeden. Bu bilgiyi de girdikten sonra güvenlik kodu bölümüne geliyoruz. Bu da kartın arka yüzünde şerit üzerinde yazan rakamların son 3 hanesi. Genelde artık zaten 3 hane bulunur arkadaşlar. Bu CVV, CVX gibi isimler olabilir. Buraya kartın arka yüzündeki bu numarayı yazıyorsunuz. Daha sonra hemen şu bölümde öde bölümü çıkacaktır. Öde bölümüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kartın bağlı olduğu telefona bir SMS doğrulaması gelecektir. O doğrulama kodunu yine buradaki gelen ekrana giriyorsunuz arkadaşlar. Doğrulama kodunu da girdikten sonra ödeme işlemini tamamlıyorsunuz. Ödeme işleminizi tamamladıktan sonra makbuz alıntısını mutlaka alın. Zaten orada direkt karşınıza ödendi belgesi gibi bir alan gelecek. Oradan tıklayıp indirin arkadaşlar. Ödendi belgesi de elinizde mutlak suretle olsun. Bunun haricinde yapacağınız başkaca bir işlem yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işlem çok basit. 2 dakikada ödemenizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor? Nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.